Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bu seçim araçlarını ve maskeyi gösterebilmek için buradaki bayanı özellikle uzun saçlı ve seçilmesi zor olan bir resim seçtim ki nasıl bunu alıp şu görmüş olduğunuz arka plana şuraya koyuyoruz onu göstereceğim. Seçim aracı olarak hızlı seçim aracını kullanacağım. Bunun büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz şekilde. Seçimimize başlıyorum. Çok mükemmel olmasına gerek yok. Şöyle önce kenarları seçtim. Basılı tutarak seçiyorum. Bütün resmi seçtim. Alta basarak fazla seçtiğim yerleri şu şekilde üzerinden giderek seçimden çıkartabiliyorum. Evet, şurayı da seçiyorum. Fazla seçilmiş yerleri bu şekilde seçimi engelleyebiliyorum. Evet, seçim yapabilmek için kenarları incelt diyorum. Yarıçapını ayarlıyorum buradan. Resminize göre sizin yarıçapınız da değişebilir. Bu güzel olan hani on pikselin altında tutmak ama zaman zaman daha fazla kullanılabilir. Ben sekiz buçuk piksel yaptım. Akıllı yarıçapı işaretledim ve buradaki yarıçap iyileştirme aracını kullanacağım. Bunu da bu görmüş olduğunuz aradaki eski arka plandan kurtulmak için ve saçın seçmediğim kısımları varsa oraları seçmek için kullanacağım. Seçiyorum ve şunların üzerinden gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arka plandaki fazlalıklardan kurtuluyor ve saçın seçmediğim kısımları varsa orayı bana tekrar getiriyor. Evet. Şurada da biraz var sanırım. Renkler arındır seçeneği de eğer hala arkada, şuralarda var mesela biraz, hala arkada renk kalmışsa bunu artırarak o renklerden de kurtulabiliyorsunuz. Bunlar kalıntı olarak kalabiliyor bazen. Seçenek olarak da katman maskeli yeni katman olarak çıkar diyorum. Bunu seçiyorum. Tamam dediğimde bana maskesiyle birlikte çıkartmış oluyor. Ancak bunun boyu biraz büyük. O yüzden Kontrol T'ye basarak Ve Shift ve Alt'ı basılı tutarak orantılı bir şekilde resmi büyütüp küçültmemizi sağlıyor. Şu şekilde resminizin büyüklüğünden tatmin olduğunuz zaman Enter'a basıp veya buradaki işarete dönüştürmeyi tamamla deyip kullanırsanız istediğiniz yere yerleştirmek için de taşıma aracını kullanıyorum ve şöyle köşeye koyuyorum. Evet, bu sayede arka planımızı değiştirmiş olduk ve buradaki bayanı bu plana koymuş olduk.